Merhabalar sevgili terazi burçları. Bu videomuzda 5 Nisan haftasının burcunuza olan genel etkilerinden bahsetmek istiyorum. 12 Nisan'da yani hafta sonunda bir Koç yeni ayı gerçekleşecek. Bu yeni ayın etkilerinden bahsedeceğim bir videom olacak. Aynı zamanda burcunuz bu yeni aydan nasıl etkilenecek diye soruyorsanız bir sonraki hafta burç yorumlarında bu yeni ay etkilerinden bahsedeceğim. Merak etmeyin sevgili teraziler. Aslında bu hafta özellikle hafta başlangıcından itibaren ay daha böyle balzamik fazla olacağı için biraz daha yeni aydan ziyade tamamlanma, sonlanma, sezgiler, son böyle kararlar falan vereceğimiz bir hafta olacak. Sonrasında aslında diğer hafta böyle girişimler yapacağız, başlangıçlar yapacağız ve böyle hafta ortasından itibaren o yeni ay enerjisini böyle biraz hissetmeye başlayacağız. Şimdi gelelim böyle mercek altına almaya bu haftayı. Pazartesi ayın Kova burcundaki seyahatiyle haftaya başlıyoruz ki bu sizin 5. evinizden aldığınız bir etki. Kovayı terazi sever. Dolayısıyla kendinizi çok göstereceğiniz, çocuklarınızla alakalı gündemlerinizin olacağı, flört, aşk gibi gündemlerinizin olacağı, belki hobilerinizle ilgili gündemlerinizin olacağı bir iki gün geçireceksiniz diyebilirim. Daha çok gündem bu olacak. Salı gününe geldiğimizde Venüs'ün Mars'la olan seks açısı var. Şimdi bu Koç burcunda Stellium var biliyorsunuz ki ve bu sizin tam karşınızda 7. evde. Dolayısıyla sizin neredeyse böyle 2 haftadır ilişkileriniz çok fazla gündemde, evlilik çok fazla gündemde. Yani çok sosyalsiniz, çok fazla böyle insanlar gelip gidiyor, onlarla iletişim kuruyorsunuz. Yani çok sosyal olduğunuz dönemdesiniz. Şimdi Venüs'ün Mars'la olan seks açısı da bu birazcık daha eşten, ortaklıktan, karşınıza gelen insanlardan destek alabileceğinizi gösteriyor. Ne konuda destek peki bu? Belki bir eğitim, belki bir yurt dışı planı, belki bir yolculuk planı, belki bir akademik kariyer, belki basın yayın, belki mahkeme, dava, hukuk ile alakalı gündemleriniz var ve burada bununla ilgili gelişmeler, bununla ilgili destekler alıyorsunuz, konuşmalar yapıyorsunuz. Destekleyici bir açıdır. Belki de bu parayla ilgili bir ortaklık da olabilir. Onunla ilgili desteği de gösterebilir. Yine çarşamba gününe geldiğimizde saat 13.05'te ayın Jüpiter'le kavuşum açısını hep beraber deneyimleyeceğiz. Ki bunun etkisi de artı eksi 5 saat olduğu için sabah saatlerinden başlıyor etki, akşam 6-7'ye kadar devam eden bir etki. Ne yapılır da Ay Jüpiter kavuşumlarında? Zaten kendimizi iyi hissederiz. İlahi korumamız var. Daha şevkli hissederiz, daha enerjik hissederiz. Yani yaptığımız şey neyse, gündemimizdeki olan şey neyse evet deriz ya, doğru yoldayız. Böyle hissettiren güzel bir açıdır ama onun dışında ne yapılırsa daha da kat kat arttırırız etkiyi. Evet, dilekler dilemek için, dua etmek için, niyetlerimizi yapmak için, olumlu düşünmek, olumlu konuşmak için. Ondan sonra yani böyle niyet, dilekler için, dualar için çok güzel bir zaman dilimi. Dolayısıyla o günü böyle değerlendirebilirsiniz. Etkiyi kat kat da arttırabilirsiniz sevgili teraziler. Sonrasında çarşamba günü ayın balık burcuna geçmesiyle beraber bir anda rutin hayatınızda Böyle bir çalışma temponuzun arttığını göreceksiniz. Belki böyle ufak tefek sağlık kontrolleri, sağlıkla alakalı durumlar yaşayabilirsiniz. Rutin hayatta yani böyle çalışacaksınız. Belki böyle iş yerinizde mesai falan kalabilirsiniz. Böyle bir etki söz konusu. Cuma gününe geldiğimizde Merkür'ün Şiron'la kavuşum açısı var. Şimdi bu Şiron uzun zamandır sizin karşınızda. Ne demek oluyor bu? Yani ilişkilerde, eşte, ortaklıkta insanlar sizi yaralıyor olabilir. Daha doğrusu siz öyle görüyor olabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki Şiron'un anahtar kelimesi nedir? Yaralı şifacı. Yani o Şiron haritamızda bir anahtar gibidir aslında. Kilit de sanki böyle bizim elimizde, açmak istersek açabiliyorsak, yolunu biliyorsak açıyoruz. Şimdi burada aslında büyük resimde kötü diye, şer diye bir şey yok. Her şey evrensel sistemde gerekli ve olması gerektiği gibi olması gerektiği anda oluyor. Dolayısıyla evet, karşınızdaki kişiden yara alıyor olabilirsiniz. Karşınızdaki kişi sizi üzebilir, hakaret edebilir ama aslında orada onun öğretmek istediği bir şey var. Aslında size bir şey öğretmek istiyor olabilir. Lütfen buna dikkat edin. Bu açıda keskinleşiyor. Çünkü cuma günü karşınızdaki kişiye sizi yaralayabilir. O da bir etki ya da size destek olabilir. Güzel bir destek. Yani o da bir ihtimal sevgili teraziler. Genel etkilerden konuştuğumuz için her iki olasılığı da söylüyorum burada. Yine cuma gününe baktığımız zaman ayın Mars'la olan kare açısı var. Şimdi bu da yine artı eksi 5 saat aslında cuma günü böyle etkisi altında bizi alacak bir açı. Bu da özellikle iş arkadaşlarınızla olan iletişiminizde, rutin hayatınızdaki insanlarla kurduğunuz iletişime dikkat dikkat. Çünkü sinirli olabilirsiniz, agresif olabilirsiniz, kavgacı olabilirsiniz, sorunlar çıkabilir. Yani anlamakta, anlaşılmakta zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Ani öfke patlamalarına dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Belki de bu yine Merkür Şiron kavuşumu, dolayısıyla sözel olarak yaralanma, hakaretlere maruz kalma, eleştirilme, anlatabildim. Böyle bir etki var Cuma günü. Lütfen dikkat edin. Nasıl değerlendirebilirsiniz peki siz bugünü? O enerjiyi bir şekilde doğru yere kanalize ederek, spor yaparak, hedeflediğiniz yere başararak, çalışarak, mücadele ederek aslında o enerjiyi daha olumlu yöne kanalize edebilirsiniz sevgili teraziler. Yine aynı gün bakın, aynı gün yetmezmiş gibi bir de Mars'ın Neptün'le kare açısı var ki bunun da aslında bu hafta damgasını vuran bir açı. Çünkü artı eksi 4 gün etkisi altında olacağımız bir açı. Şimdi bu da aslında hayal kırıklığı getiren bir açıdır. Ne için hayal kırıklığı getirir? Akademik kariyer yapmak istiyorsunuz, yüksek öğrenim planlarınız var, eğitim planınız var, basın yayını, sosyal medya ile alakalı planlarınız var ya da yurt dışıyla ithalat, ihracat, yolculuk, anlatabildim mi? Böyle planlarınız var belki de. Bunun için belki mücadele ediyorsunuz. Neptün de orada ne yaptı? Rutin hayatta bir pürüz çıkarttı. Bu da sizi hayal kırıklığına sürükledi, belirsiz hale getirdi. Ya ben önümü göremiyorum, ben doğru yolda mıyım? Doğru adımlarımı atıyorum, yanlış mı yapıyorum, anlatabildim mi? Bu şeye kapılmayın bakın. Neptün orada biraz kafa karıştırabilir, hayal kırıklığı yaratabilir. Peki ne yapmak gerekiyor? Hayalinizden eminseniz, idealinizden eminseniz, bunun hakikaten size ve çevrenize, ortama, Kolektife fayda sağladığına inanıyorsanız lütfen vazgeçmeyin. Tam tersi o kare açıyı nasıl çalıştıracaksınız? Hayalleriniz için mücadeleyi bırakmadan bu açıyı bertaraf edebilirsiniz sevgili teraziler. Cumartesi günü çok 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 güzel ve etkisi uzun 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 sürecek bir açı daha var. Etkisi bırakın ki sadece bu hafta değil, neredeyse 1,5-2 ay boyunca etkisi altına alacak bir açı. Satürn'ün düğümleri olan üçgen ve sekstil açısı. Satürn neredeydi? 5. evdeydi. Düğümler neredeydi? 3 ve 9. Şimdi burada bir kısım terazi burçları eğitim, bir kısım terazi burçları yakın çevre, uzak çevre, bir kısım terazi burçları mahkeme, dava, hukuk gibi konularda bir şeyleri somut hale getiriyor. Bir kısım terazi burçları bunu nereden yaşıyor? Çocukları üzerinden yaşıyor. Çocuklarıyla alakalı yaşıyor. Yani çocukları bunu yaşıyor. Tabii ki de ebeveyn olarak bu size de yansıyor. Anlatabildim mi? Burada Satürn tabii yani yazılı kanunlardan bahseder. Diyelim ki hedeflediğiniz bir yer var ama bu proje bazında. Ondan sonra siz ne yapıyorsunuz? İşte o yazılı kanunlar, bazı prosedürleri uygulamaya sokuyorsunuz bu haftadan itibaren. Yani artık o yaptığınız iş, idealiniz, hayaliniz neyse artık o somut hale, daha gerçek hale geliyor. Ve tabii ki uzun vadede başarı getirir bu size. Ya da belki bir eğitim planınız vardı ya, eğitimi alayım mı almayayım mı? Ondan sonra Satürn işin içerisine giriyor. Evet diyorsunuz ki ben bu eğitimi alıyorum. Yani tamam, parasını ödedim, yaptım, anlatabildim mi? Ya da ya ben çok işte bu konuda eğitim vermek istiyorum. O zaman işte ama hep böyle konuşuyorsunuz ama bir türlü yürürlüğe sokamıyorsunuz. Ne oldu? Satürn oraya geldi. Düğümleri bu açıyı yaptı. Diyor ki evet lütfen bu sorumluluğu al. Sen bu eğitimi verebilirsin. O yüzden gerekli aşamaları hallet. Anlatabildim mi? Ya da burada dava, hukuk. Belki bir mahkemelik bir durumunuz var. Burada onunla alakalı bir takım prosedürleri yapmanız gerekiyor. Satürn burada o konuda size destek veriyor. Ya da dediğim gibi kendinizi göstermek ya da burada belki bir kısım teraziler evlenebilir. Yani çünkü bu onu da gösteren bir açıdır. Belki Satürn çünkü orada imza atma, evlenme, nişan yapma, söz yapma. Yani evliliğin sorumluluğunu alıyorum. Flörtüm vardı, aşkım vardı. Ondan sonra evleniyorum. Artık ayrı bir döngü başlatıyorum. Anlatabildim mi? Böyle bir etki söz konusu ki bu etki dediğim gibi 1,5-2 ay boyunca etkisi altında olacaksınız. 10 Nisan'a geldiğimizde Ay Koç burcuna geçiyor. Zaten Koç burcunda bir sürü stelyum var 7. evinizde. Dolayısıyla gündemde yine ne var? İlişkiler. Her türlü ilişki. Karşınıza gelen her kişi, yani çok da sosyalsiniz. Gündeminizde ilişkiler var diyebiliriz. 10 Nisan'da yine aynı gün 16.48'de Merkür'ün Güney Ay düğümüyle olan üçgen açısı var. Şimdi bu ne demek oluyor? Yakın çevreyle ve karşınıza gelenlerle kurduğunuz iletişiminize dikkat dikkat. Çünkü Merkür bir de Koç.
Koç burcunun hakimiyeti var. Ne demek oluyor bu? Her birimiz, hem siz hem de bizler, her birimiz çok patavatsız olabiliriz, düşünmeden konuşabiliriz, maymun iştahlı olabiliriz, oradan oraya atlama eğiliminde olabiliriz, tabii ki agresif ve öfkeli olabiliriz. Dolayısıyla burada ağzımızdan çıkanlara en azından herkes kendinden sorumludur. Karşımızdaki kişiyi biz çünkü değiştiremeyiz, dönüştüremeyiz, uyaramayız da. O yüzden siz ağzınızdan çıkanlara dikkat edin, ne konuştuğunuza dikkat edin, kırıcı olmamaya özen gösterin. Çünkü sonrasında pişman olabilirsiniz. Bu bir şekilde o ortaklığınızın, işte eşle olan aranızı bozmaya da itebilir, pişmanlığa itebilir sizi. Aman dikkat, 10 Nisan'da etkisi aslında 2 gün öncesinden başlıyor ve 2 gün sonrasına kadar da devam ediyor bu açının. Yine 10 Nisan akşamında saat 18.08'de Merkür'ün Satürn'e sekstil açısı var. Ne demek oluyor bu? Sanki ilişkilerde bir bozukluk mu oldu? Düşünmeden mi konuştuk? Bir şey mi oldu? Satürn orada diyor ki tamam diyor, ilişkini tamir etmen için sana destek veriyorum. O konuşarak, çözerek ya da fikirsel bazda bunu halledebilirsin. Adeta bunu söyleyen bir açı. Ya da bu şu da olabilir. Karşınıza gelen insanlardan somut, güzel fikirler alabilirsiniz. Bunu da gösteren bir açı olabilir. Yine 10 Nisan'a geldiğimizde aynı gün Venüs'ün Jüpiter'le sekstil açısı var ki bunun da etkisi artı eksi 2 gündür. Bu tabii Venüs ve Jüpiter parayı gösterir. İyicil gezegenlerdir. Her ne kadar Venüs zararlı Koç burcundaki konumunda olsa dahi bu daha çok eşin, ortağın, dışarıdan gelen bir paradan bahsedebilir. Size gelen bir paradan bahsedebilir sevgili arkadaşlar. Ya da bu çocuklarınızla alakalı ya da evlilikle alakalı, anlatabildim mi? Bu tarz böyle para ya da anlaşma, böyle sizi kendinizi iyi hissettirecek bir takım gelişmelerden de bahsedebilir. Yani evet, belki böyle patavatsızlık, düşüncesizlikle söylenen laflar olabilir ama kurtarıcı açılar da var. Şükürler olsun ki. Yine de dikkati elden bırakmamakta fayda var sevgili teraziler. 12 Nisan'da da biliyorsunuz Koç yeni ayı gerçekleşecek. Yeni ayın etkilerinden ayrı bir videoda bahsedeceğim ve gelecek hafta burç yorumlarında yeni aydan ne şekilde etkiler alacaksınız bahsedeceğim. Şimdi bu kadar olsun. Sevgiler, görüşmek üzere.